Geldiniz.
İşte bugün bugün aile kanalı olarak kardeşim ve kuzenim.
Hello.
Tabi kanal bunun da. Çoğunluk,
Evet.
Biz çekiyoruz.
çoğunlukla ben çekiyorum. Kamerama gibi bir şeyim.
Bugün arkadaşlar
Ama ama çekeceğimiz videoda yani eee
Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz?
eşyalar kaybolacak.
kuzenimin videosu videoda.
Ee, şimdi ne yapacağız bugün?
Kuzenimin tabletinde.
Bugün ne yapacağımızı söylüyoruz. Bugün
Ee, eşyalar ışınlanacak.
Eşyalar evet.
eşyalar ışınlanacak nasıl bir konu var?
Ben bir kere.
Şimdi arkadaşlar bugün hem eşyalar kaybolacak hem de birlikte aynı anda ev vlog yapacağız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar video çekmeye hemen başlayalım. Ee,
Şimdi e, biz yere bir eşya koyacağız ve okus pokus yaptığımız o eşyalar kaybolacak. Bakalım bunu ayarlayabiliyor muyuz?
Evet.
Evet. E, şimdi buraya oraya bir eşya koyacağız. Sen sen yaklaşma.
şimdi dur ben koyayım bir tane. Arkadaşlar bakın. Burada bir tane dinozor var.
Onu yere koy. Onu yere koyup yapalım.
Şimdi bunu yere koyuyoruz.
Evet.
Tabi ayakta durmuyor.
Siz biliyor musunuz şey yapmayı?
Evet. Evet.
İyi bari hesaplı. Evet.
Tamamdır. Arkadaşlar.
Evet bakın.
Bakın şimdi.
Şimdi
Bu dinozora hokus pokus yapacağız. Hokus pokus abrakadabras. Piu. Gördünüz mü arkadaşlar? Kayboldu. Şimdi kendi eşyamı koyacağım.
Şimdi ben bir
Hokus pokus abrakadabras. Bu da kayboldu.
Şimdi ben bir tane eşya koyuyorum.
Ya çok fazla eşya koymayın.
Şöyle.
Hokus pokus. Evet arkadaşlar. Şimdi kuzeni fazla oyuncak getirmiş. Hokus pokus. Hokus pokus yap.
Şimdi okus pokus. Okus pokus. Abradakabra. Okus pokus. Abradakabra. Bakın yok oldu. Şimdi bunu koyalım. Şöyle.
bak yanlış konu yanlış.
Acaba de?
Emir. Neyse. Okus pokus. Abradakabra. Arkadaşlar yeni bir nesne koyduk. Okus pokus. Abradakabras. Okus pokus. Abradakabra. Okus pokus. Abradakabra. Pu. Okus pokus. Abradakabras. Puf. Okus pokus. Abradakabras. Puf. Okus pokus.
Pokus.
Abradakabras.
Abrakadabras. Arkadaşlar Emir kardeşimiz yüzünden ne oldu biliyor musunuz? Yani biz eşyayı ışınlayacaktık. Emir gidip eşyayı benim oyuncaklarımı ayı ışınlamayın dedi. Ben biz aya mı ışınlıyoruz? Daha şuraya ışınlıyoruz arkadaş ya.
Beni dinleyin.
Tamam da seni ışınlayalım.
Döndür.
Akız bakız abrakadabra. Emir daha.
Tamam tamam şundan.
Hokus pokus abrakadabra. Arkadaşlar acaba nereye ışınlanmış olabilir?
Oyuncaklar burada.
Şimdi ana Emir sen koltuktan işin var. Biz seni aya yollamıştık.
Gel buraya.
Video kapanışı.
Evet arkadaşlar gel yanımıza. Çık çık çık.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadarmış.
Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Artık bu kanalda günde 3, 1 değil, 2 değil, 3 video izleyeceksiniz.
Bildirimleri açmayı da unutmayın evet.
Goodbye.
Bye.
Goodbye.